Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar burada kim varmış?
Zehra.
Zehracığım. Arkadaşlar Zehra'nın suratı neden asık biliyor musunuz? Çünkü Zehra'nın karnı ağrıyor. Zehracığım bak bizim burada küçük bir misafirimiz varmış.
Bana ne?
Arkadaşlar biz hayvanları çok seviyoruz. Yani nereye gitsek bir hayvan var yani.
Ne Rukiye?
Kaplumbağa, köpek, kedi değil mi Zehracığım? Piş, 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 piş.
Aa.
Piş, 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 piş. Gel, gel.
Anne Rukiye ya.
Gel kedicim gel. Neden dondunuz?
Arkadaşlar şimdi keyif yapıyoruz bak. Cip. Pizza keyfi.
Cip diyordu.
Zehra aslında konuşmak istemiyor arkadaşlar. Zehra'yı özlediniz mi?
Uzun zamandır video atmıyor.
Çocuk çocuklar.
Hayır. Ben sen yiyeceksin. Aferin. Al bunu da.
Ne oluyor orada?
Birazdan parka gideceğiz gölgelik orada hadi.
Ama
Zehracığım ne oluyor orada?
Çok filmci.
Zehracığım neden pizzanı yemiyorsun?
Yemem.
Zehra!
Ne?
Neden pizzanı yemiyorsun?
ya yemeyeceğim.
Zehracığım bak burada ne var?
Ya, ya beni sallama.
Bizi seven hayvan.
Güzel. Evet tamam.
Allah elimi yiyordu.
Allah!
Doydunuz mu?
Kedicik. Dur ona bir şeyler ver.
Ben patladım. Doydum. Ben doydum.
Piş, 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 pis, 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 pis.
Son cümle kim yemek istiyor?
Kola da var.
Gel.
Allah elimi yiyordu. Ay.
Hayır.
Ne tatlı.
Zehra'nın morali yerine geldi galiba.
En uygun yer burası ha.
Evet.
Ama elini yemesin.
Şu an bir büyük pizzayı 80'den aşağı yiyemezsin.
Allah.
Kaçtan? Aa dokundu Zehra.
80.
Dokunurum bak.
Ya oradaki şeyleri koparma.
İğrenç.
Yemiyorsun.
Al al.
Arkadaşlar benim elim yandı.
Zehracığım, hadi ufak bir muhabbet edelim seninle.
Ben Muhammed Muhammed istemiyorum.
Muhammed mi? Muhabbet demek istedin herhalde. Çok komik.
Kafa üstüne dökerim ha.
Zehracığım. Ne oluyor Zehra kızlar?
Sana gidiyoruz halacığım.
Bakıyorum da çok mutlusunuz.
Onlar parka geldi ya o yüzden ikizler.
Merhaba ikizler.
Merhaba. Merhaba.
Arkadaşlar biz niye ikiz diyoruz biliyor musun? Çünkü kıyafetleri aynı ya. Şeyle. Bana ne ya
Tamam. Evet evet aynı giyin.
Evet, aynı.
Saçları da aynı. Pijamaları da aynı.
O- Arkadaşlar ikizler diyorlar ama gerçekten de ikiziz yani.
Terlikleri de aynı.
Evet.
Bileklikleri aynı.
Dalga geçiyorlar. Evet, tek yumurta ikizi.
Bileklik bileklikleri aynı. Gö gözleri aynı, burunları aynı, ayakları aynı, küpeleri aynı.
Zehracığım zaten aynı.
Başka ne aynı?
Ayrı ayrı.
Dişler, tavşan dişleri ayrı.
Ayrı değil zaten aynı.
Aynı, aynen öyle.
Bedran'ın repliği.
Aynen öyle.
Bedran'ın kulakları çınlasın hemen yanı başımızda.
Para ver para ver.
<laughs> Oreo'dur onun adı.
Çünkü arkadaşlar orayı çok sever birisi.
Çünkü
Kimmiş o?
Abi. Bedran abi.
Nazlı bir gelsen sen bir yere götüreceğim.
Ne yapıyorsun Zehracığım?
Kediye mamasını veriyorum ketçap. İyi, iğrenç.
Ketçap mı?
Evet ketçap. Allah ayağım uyuştu.
Ne teyze? Zehra'yı al gidelim o şelalenin oraya.
Evet.
Zehracığım ne söylüyorsun bebeğim?
Baby.
Arkadaşlar biz Kotip'e gittik.
Köyümüzden bahsediyor.
Evet köyümüze gittik.
Ee?
O, oradaki havuza girdik derin diye. Çok güzeldi Dicle orada beni bırakıyordu. İyi ki bırakmış Dicle seni çok seviyorum. Bırakmıştı ben tek başıma yüzüyordum ağzına kadar doluydu. Oh hepimiz girdik. Halam girdi, Niro girdi, Nazlı girdi, Dicle girdi, herkes girdi yüzdük.
Keşke ben de gelseydim ya.
İlk başta çok korktu aslında girmek istemedi.
Evet.
Sudan korkuyordu.
Sonra da Dicle.
Derin de değildi aslında. Korkuyordu yine de.
Sonra da bir cesaret geldi. Sonra hemen de yüzdüm.
Ne geldi?
Evet, Bir cesaret geldi Zehra.
Ne geldi Zehracığım?
Cesaret.
Olmasın yamuluyor be.
Cesaret. Aferin sana. Arkadaşlar bu Zehra'yı tanımlayayım mı size üç kelimeyle? Zeki, yetenekli, akıllı ve merhametlidir ya.
Parantez içinde ünlem.
Çok merhametli Zehroş'um değil mi bebeğim?
Ay ben dalmışım.
Zehra'yı üç kelimeyle anlatırken
Dalacaklara bakar.
Hala 3 dedin 4 yaptın.
derinlere daldı. Bir şey olmaz.
Merhametli şu şekilde bizim civcivlerimiz vardı.
Marifetli. Hala marifetli.
Evet marifetli.
Ya.
Of.
İyi arı Dicle.
Zehra'nın bir sürü güzel özellikleri var.
Ay.
Say say bitmez.
Allah Allah kız kız. Oraya oturdu. Nasıl arı geliyor?
Gerçekten sokar biliyor musun?
Fıs. Kovdum onu.
İvin ablamın burasına bir sokmuştu.
İyi ve ablam bir de alerjisi vardı.
Gel Zehracığım gel korkma kovdum onu.
Benim alerjim var.
Üzerine oturacaksın.
Orcin.
Burada.
Ne var orada?
Çok tatlı bir güvercin.
Gel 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 gel.
Yok Şahin.
Zehra bir yanına yaklaş.
Yanına yaklaşırsa kaçar.
Yaklaşan
Zehracığım yanına bir yaklaş.
Allah geliyor.
Uçtu gitti.
Arkadaşlar bu hayvanlar bizi çok seviyor ya. Nereye gitsek bir çeşit
Az önce de arı geldi.
arı geldi, kedi geldi, bir de kuş geldi. <laughs> Ay.
Oturmuş arkadaşlar.
Kim?
Öbür tarafta.
Zehracığım kuşun nereye gitti?
Kübra ablama benzettim onu.
Aa, arkadaşlar şelalelerin yanınıza gidelim mi?
Hayır.
Ben tek gideyim.
Hayır Zehra.
Ee, çok yakınımızın yakınımızdaydır.
Yok Zehracığım gitmeyeceğiz. Gel otur.
Ya ben gideceğim.
Gel oturur musun Zehracığım? Gel biraz muhabbet edelim.
Ben Allah.
Muhammed Muhammed.
Bir daha giriyorlar içine.
Boş ver Zehracığım gel.
Girmiyorlardır ya.
Aslında insan değiller ki giriyorlar yani elektrikli.
Giriyor mu?
Ee, vallahi giriyorlar.
Ay vallahi gel.
Atlattı birisi.
İnsan değiller. Gerçekten insan değiller.
Elektrik çarparsa görürüz biz onları.
E Zehracığım bugün eğlendin mi?
Hiç.
Çok eğlenceli.
Çünkü bir arıdan karnım ağrıdı.
Sabahtan beri kalktım.
Arı geldi. Onu kovaladım, bunu kovaladım. Oraya gittik, buraya gittik yoruldum. Şaka.
Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar.
Bu kadar değişir alemin yanına gidelim. Şeyimiz
Tanıştığıma memnun oldum desene.
Tanıştığıma memnun oldum.
Zehracığım, Zehracığım ne öğrenmişsin?
Ha.
Ablan sana ne öğretmiş?
İngilizce.
Söyler misin neler öğrenmişsin?
Vallahi my name is Zehra'yı öğrenmişim. Başka hiçbir şey öğrenmemişim.
My name is?
I'm fine, thank you öğrenmişim. Başka?
İngilizce saymayı da biliyordun.
How are you? How are you? Başka?
İngilizce kelimeler. Kelimeler değil ya sayılar Zehracığım.
One, two, three.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Bu kadarını biliyorum.
Aferin sana.
Evet.
Evet arkadaşlar çok yorulduk. Birazdan eve gideceğiz.
Hayır, hayır, hayır.
Bugünkü videomuz da burada kalsın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.
Goodbye friends. Görüşürüz.
Nazlı. Olmaz.